Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar, hesap makinesiyle çekilmiş gibi bir görüntüm var. Ama olsun, bugün yani çok fazla bakmak istemiyorum piyasaya. Çünkü gördüğünüz gibi %20, hepsinde %20, %15 düşüş var gördüğünüz gibi. Şimdi bunlarla ilgili şunu söylemek istiyorum. Altcoin ve normal coin boğaları gelmedi. Bitcoin boğaları gelmedi. Ben yani bu konudaki tecrübem şunu söylüyor. Kesinlikle ve kesinlikle altcoin boğası beklenmeli. Bitcoin'in 265 bin doların üstündeki yolculuğu da herkes tarafından beklenmeli diyorum. Bu çok uzun sürmeyecektir. Hazirana kadar bu iş bitecektir diye düşünüyorum. Genel itibariyle şu algı oluşturulmaya çalışılıyor. Diyor ki burada boğa bitti. Ay sezonuna geri dönülüyor denilmek isteniyor ama hayır arkadaşlar. Daha boğa yani başlangıç seviyelerinde henüz. Çünkü yani 60 bin dolarlık bir ATH'tan 100 bin dolarlık bir ATH bu boğayı kurtarmaz. Yani 17 bin dolardan 60 bin dolara çıkıyorsa 60 bin dolardan 100 bin dolara bir boğa insanları kurtarmaz. Şimdi buradaki mantığı söyleyeyim ben size. Onu anlamlandırmak gerekiyor. Şimdi madencilik aşamasında 4 yılda bir yapılan bölünme var ya arkadaşlar. Bu bölünme arkadaşlar, bu bölünme madencilik faaliyetinde madencilerin para kazanmasını sağlıyor. Şimdi bir grup var. Bu bölünmeyi yani Bitcoin'i alt tarafta tutup aslında kripto paralara darbe vurmak istiyor. Çünkü madenciler azalırsa ne olur? Bitcoin sıkıntı yaşar. Burada Bitcoin'i belirli bir düzeyde tutmaya çalışıyor. Ama şu anda madencilerin kurtarır seviyesi 150 bin doların üstü arkadaşlar. Şimdi iki tane grup var. Bu iki grubun ben ismini söylediğim zaman direkt videom engelleniyor. Videom engelleniyor direkt. Bir daha yayınlayamıyorsun. O yüzden baş harflerini söyleyeceğim. Zaten anlayacaksınız siz. Biri Amerika merkezli R ile başlayan bir firma. Biri İngiliz merkezli, pardon, Amerikan merkezli B ile başlayan, İngiliz merkezli R ile başlayan bir iki şirket bunlar. Dünyanın en büyük iki şirketi. Biri askeri, biri ekonomiyi yönetiyor. İkisi arasında bir savaş var şu an. Amerika'da Trump'ın seçilmesiyle birlikte, demokratların gitmesiyle birlikte aslında o R ile başlayan arkadaş, İngiltere merkezli R ile başlayan şirket bu Amerika'daki gücü kaybetmeye başladı. Demokratlar ne yapıyordu abi? Mesela Biden'ın altındakiler ne yapıyordu? Kripto paraları engellemeye çalışıyordu. Ama kripto paralar, unutmayın ki Amerikalı BlackRock şirketinin, söyleyeceğim yani bu Amerikalı BlackRock şirketinin temel taşlarından birisi. Kripto paralara girdi gireli BlackRock şirketi 10 trilyon doların üstünde bir yatırım toplamayı başardı. Bu kadar miktarda parayı yükseltmeyi başardı. Diğeri de İngiliz merkezli Rothschild. Onu da anlamışsınızdır zaten. Bu Rothschild da askeri kanada bakan şirket. Şimdi bunların arasındaki bağlantıyı ben size hafif hafif açıklayayım. Çok derine inmeden hafifçe açıklayayım. Arkadaşlar bu iki şirket bütün dünyayı yönetiyor. Yani bir askeri kanadı, bir ekonomi kanadını yönetiyor. BlackRock ekonomiyi, Rothschild askeri kanadı yönetiyor. Demokratlar geldiğinde Rothschild askeri kanadına yatırım yapılmasını istedi. Yani F-16'lar, F-35'ler, savaşlar, bu Suriye'nin alt tarafında çıkan İsrail-Filistin savaşı, ondan sonra Suriye savaşı, bu savaşlar her zaman ve her zaman İngiltere merkezli Rothschild diye bir ailenin çıkarttığı savaşlardır. Bunların amacı da silah satmaktır. Bunlar daha çok silah ve petrol. Yani gidiyorlar orada savaş çıkartıyorlar ve oradan silah ve petrol alıyorlar. Neyse bizim konumuza gelelim. BlackRock şirketi de savaşlardan en çok etkilenen şirket oluyor. Niye? Ekonomiyle uğraşıyor. Bir yerde savaş olursa ekonomi dönmez abi. Yani bu silah satışıyla da falan bu işler olmaz. Ve BlackRock'ın oturtmak istediği sistem bu şekilde. Trump'ın arkasındakileri gördünüz. Yani dünya şu an ikiye ayrılmış durumda. Yani Trump savaşları bitirecek hamleyi yapıyor. Diyor ben savaşları bitireceğim. Savaşta ne işimiz var diyor. Petrol çıkaramıyoruz, bir şey yapamıyoruz diyor. Kendi ağzından söylüyor bunu. Diğeri de demokratlar da daha çok dünyada savaşlar olsun, daha çok silah satılsın diye düşünüyor. Trump da böyle düşünmüyor. Yani ne gerek var bu kadar silah diyor. Zaten ekonomi, para bizim elimizde olduğu sürece biz diyor her şeyi hükmederiz. Olay bundan kaynaklanıyor. Şimdi Bitcoin 150 bin doların üstünde kapatmazsa, <coughs> 150 bin doların üstünde kalmazsa abi. Yani bu Bitcoin'in 265 bin doların üstüne bir fiyatı çıkar ve 150 bin dolara iner demek bu. Bu ne zaman? Yani biz Haziran ayına kadar düşünüyoruz. Yani böyle olacağını öngörüyoruz Haziran ayına kadar. Çünkü bu seviyede bir Bitcoin fiyatı, yani 100 bin dolarlık bir Bitcoin fiyatı Bitcoin yarılanmasını karşılamıyor.
Şimdi insanların aklında şu soru işareti var. Diyor ki 2'ye katlamak zorunda mı fiyatı? Evet, zorunda. 4 yılda bir Bitcoin fiyatı 2'ye katlamak zorunda. Niye zorunda? Çünkü madenci kazanamazsa bilgisayarları kapatır. Bitcoin hızı azalır. Hızı azalırsa yavaşlar. Yavaşlarsa güven düşer. Güven düşerse para düşer. Para düşerse yine madenci kazanamaz. Yine kapatır. Yani cihazlar kapanır. Bu sıkıntı oluşur. O yüzden burada BlackRock bunun yaklaşık yarısını BlackRock elinde tutuyor zaten. Bunun şimdi Bitcoin 150 bin doların altında kapatırsa, yani şu anda bildiğim kadarıyla 60 bin dolar geçen seneler için 60 bin dolar maliyeti karşılıyordu abi. Yani bu yıl 120 bin dolar maliyeti karşılıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Bitcoin 120 bin dolar olduğunda malzeme giderini karşılıyor sadece demek. Yani 150 bin doları koyacaksın ki aradaki kar marjı olacak ve madenciler devam edecek. 150 bin doların üstünde bir fiyat olmak zorunda. Şimdi geçtik ikinci aşamaya. Şimdi çoğu insan Trump'ın coin çıkartmasını yanlış anlıyor. Diyor ki Trump coin çıkardı, Melanie coin çıkardı, bilmem ne coin çıkardı. Bakın yanlış anlıyorsunuz. Burada şunu anlamanız gerekiyor. Kripto paraları, yani Amerikan başkanının bile bir kripto parası var. Amerikan başkanı, dünyanın en büyük devletinin başkanının bir kripto parası var denmek için çıkarıldı. Yani kripto paralara destek verdiğini unutmayın arkadaşlar. Yani bunun arkasında. Zaten şirketlere bakınsana. Arkadaki şirketlere bakın. Yani Trump'a destek veren şirketlere bakın. YouTube, Google, Instagram, Twitter, bunların CEO'su, Amazon. Yani BlackRock'ın en çok desteklediği şirketler, bunlara devam edin diyor. Şimdi buradaki düşüşü çoğu kişi şöyle görüyor. Abi biz boğa sezonunda her zaman tepeye tepeye yürüyeceğiz. Yürümeyeceğiz abi. Yürümeyeceğiz, öyle bir dünya yok. Bu düşüşler mutlaka olacak. Bu düşüşler temizleme düşüşleri. Çoğu insan marjin açtığı için, çoğu insan kaldıraç kullandığı için, ya kaldıraç kullananlara da bir şey demiyorum. Yani longçuları, shortçuları çoğu zaman patlatmak için yapılan bir düşürme hilesidir aslında bunlar.
Ama bakın işin sonunda her zaman spot kazanır. Her zaman biz kazanırız abi işin sonunda. Şimdi çoğu kişi sormuş ya işte şu bu fiyata düşmüş, bu bu fiyata düşmüş, bu bu fiyata düşmüş. Çok güzel. Şimdi herkes düşüşleri kovalıyor. Ya param düştü, şöyle oldu, böyle oldu. Ne oldu? Panik piyasası yaratılmaya çalışılıyor. Abi panik yaparsan zaten kaybettin sen. Bir kere şunu görmek lazım. Şimdi Bitcoin 100 bin dolardaysa Bitcoin'i 60 bin dolardan düşünürse yani Bitcoin yükselişi %30 civarında şu anda, değil mi? Altcoin'lere boğa girmedi abi. Ethereum uzun süredir bu fiyatta zaten. Anlatabiliyor muyum? Yani burada altcoin boğası yaşamadık. Yani şu anda yani Bitcoin'in yükselmesini mutlu olan adam kim biliyor musun? Bitcoin'e yatırım yapan adam. Bitcoin'e yatırım yapan adam. Bak burada şöyle bir yıllık açayım grafiği. Bu abi yani buralar dedi, yine buralardaydı. Bir yıl önce de buralardaydı. 2 2900 gene 2900 yani. Anlatabiliyor muyum? Yani burada anlatmam gereken şey altcoin'lere boğa bir tık geç girer ama mutlaka girer. Altcoin'lerde boğa yaşanmamış hiçbir sezon yok. Yani önce Bitcoin'e giren para Bitcoin'den çıkar, daha sonra altcoin'lere girer. Altcoin'lere de bizim aslında yatırım yaptığımız altcoin'ler bizim de aldığımız aslında büyük şirketlerden aldığımız isimler bunlar. Biz bunları daha önce de yaptık. Yani her yıl belirli isimler satılır. Bunu BlackRock kendi satar. Yani yatırım firması bu isimleri almak istiyorsan der ki 10.000 dolar ücreti var. Bunu 10.000 dolardan satar. İsimleri satar sadece. Sen bu isimleri alırsın 10.000 dolardan. Bakarsın. Mesela geçen yıl neydi? Render vardı, Link vardı, Polygon vardı. Aşağı doğru gel böyle 6-7 tane coin vardı. Bunların hepsini aldık biz. Ve bu yılın coinlerinde ben söyledim zaten. XLM var, Lunch var. Yani referral var. Şimdi şunu görmek gerekiyor. Şunu görmek gerekiyor. Lunch düşüyor. Bakmak bile istemiyorum. O yüzden açmıyorum. Yani bakmak istemiyorum. Ben düşüşlerde çok fazla piyasaya bakmayı da istemiyorum yani. Ama düşüşlerde konuşmak zordur. Niye? Ya anlatamazsın ama adam yani bu der düşmüş der yani. Ne anlatıyorsun sen der. Bu düşmüş der, adam haklı. Niye? Adam haklı yani. Bu düşmüşse seni dinlemez. Ama ben şunu söyleyeyim. Yani spottakiler kazanıyor. Doğru. Şu var. Yani XLM'den kazandık. Yani şu anda karımız 2x ise 1.5x'e düştü bizim toplam sepetteki karımız. Ama şu piyasada kardayız abi.
Ya bugün böyle konuşuyorum da yarın kar bozulur gider falan. Yok. Yani biz arkadaşlar yatırım yaptığımız kripto paraları genelde geleceğe dönük olarak taşırız. Biz elimizde bu kripto paraları yaklaşık 2 senedir, 2,5 senedir tutuyoruz ve bunu geleceğe yönelik yapıyoruz bu yatırımları. Hani biz bugün aldık yarın satmıyoruz. Biz mesela bir coin aldık. Mesela referral. Biz bunu aldık. Abi 3 ay içerisinde, 6 ay içerisinde 100 milyon dolar 100x yapabilir. 6 ay içerisinde. 2 yıl sonra bir şeyler yapabilir diye aldık değil mi? Referali. Bunu bekleyeceksin abi. Bu <clears throat> yatırımda süre bu. Luncu bekledik bekledik olmadı. Bekledik bekledik olmadı. Olunca görürsünüz abi. Ya da XLM bekledik oldu mesela. O nasıl oldu? XRP mesela yükseldi. XLM de yükseldi. Söyledik zaten. XRP'nin geleceği noktayı söyledik. XLM'nin geleceği noktayı söyledik. Ha, bunlar yükseldi. Ha biz yani şunu abi şunu anlatmam gerekiyor. Ya biz rüzgarın yönüne göre hareket etmiyoruz abi. <clears throat> Bugün düştü ben bunu satayım değil abi. Biz elimizdeki paranın hepsini bir coin'e bağlamıyoruz mesela. Biz 3 senedir falan topluyoruz yaklaşık. 3 senedir topluyoruz. Bu kadar kârdayız. Bakacağız. Altcoin boğası girdiği zaman zaten en kötü 10x yapacak altcoin'leri. Senin attığın para 10.000 dolarsa 100.000 dolar olacak. Sen işine bakacaksın. Herkes işine bakacak. Ha şu var. Bazı coin'ler var. Çok çok yükselecek. Çok çok yükselecek. Yani bunu anlatınca düşük piyasada anlatınca çok etkisi olmuyor ama ben yine de söyleyeyim yani. Lunge'un bu seviyelerde kalacağına inanıyor musunuz yani? Ya imkansız. İmkansız. Çünkü o zaten BlackRock'ın desteklediği bir kripto para birimi. Yani kalamaz o seviyelerde. Ama bu aradaki savaştan etkileniyorsunuz abi. Bu kadar basit. Yani güç savaşlarından etkilenen piyasalar bunlar. Ama bu piyasalar toplanır. Nasıl toplanır? Dünyanın en büyük ülkesi şu an kripto paraları merkez haline getirmeye çalışıyor. En büyük ülkesi. Şu anda herkes kripto paraları yukarıya doğru taşımaya çalışıyor. Bizim yatırdığımız kripto paralarda mesela baktığınız zaman mesela yapay zeka öne çıkıyor. Mesela biz Amerikalı bir City firmasına yatırım yaptık. Gittik. Zararda mıyız? %70 zarardayız. Ama bir yapıştırırsa, biz bunu ön satıştan aldık. Bir yapıştırırsa Yani onu söylemek bile istemiyorum. Ama şöyle biz ileriye dönük yatırım yapıyoruz. Ben mesela <clears throat> yatırımları şu şekilde düşünüyorum. Yani şu şekilde belirliyoruz. Biz bir tane kripto para biriminin ismi üzerinde 6 ay çalışırız abi. Özellikle ön satışsa inanılmaz çalışırız. Yani bu ne yapar, ne eder, nereden çıktı? Mesela Amerika'dan bir yapay zeka şirketi ön satış. Girdik. Ne yaptık? 100 dolar attık, 1000 dolar attık. Ben biraz fazla attım. Girdik. Kaybettik gibi görünüyor. %70 zarardayız gibi görünüyor. Ama Amerikalı bir yapay zeka şirketi olması ismi bile 100 milyon dolar yatırım alır abi. Ki yani gelecekte. Lunge'a bakıyorsun, XLM'ye bakıyorsun. Lunge düştü diyor. Ama senin aklına onu sokmaya çalışıyorlar zaten. Şu anda piyasayı karartarak herkesi piyasadan çıkartmaya çalışıyorlar. Altcoin boğası gelmeden, yani sizin kripto paranız 10x değerlenmeden sizi işlemden atmaya çalışıyorlar. Yapabilirler mi? Yapabilirler. Daha önce yaptılar. Daha önce inanılmaz seviyelere düşürdüler. 17.000 dolara çıkarttılar. 3.000 dolara düşürdüler tekrar. 60.000 dolara çıkarttılar. 15.000 dolara tekrar düşürdüler abi. Bak. Bunları yaptılar. Ama yolun sonunda ne var? Bitcoin 100.000 dolar. Yolun sonu bu. Yolun sonunda altcoin'lerde ne var? Altcoin'ler 10x 20x gidiyor Bitcoin gittiğinde. Biz ne yapacağız burada? Sabredeceğiz, bekleyeceğiz. Bu kadar basit yani. Yatırım. Zaten ihtiyacın olmayan parayla yapıyorsun. Zaten bu işi kumar gibi oynamıyoruz ki. Yani longçu, shortçu, bilmem neci, onu bunu açmıyoruz. Uğraşmıyoruz yani. Biz gerçekten iyi yükselecek kripto para birimlerine, 100x yapacak kripto para birimlerine yatırım yaptığımızı düşünüyorum yani ben. Bak bugün bir site %70 zararda, ben 100x yapacağına inanıyorum. Referal karda ama ben onun 100x yapacağına inanıyorum. O kadar inanıyorum ki yani bugün yani boş verin ya. Şimdi yatırım tavsiyesi falan değil abi. Yani referal her türlü gidecek 100x. O ayrı konu. Lunge her türlü gidecek abi. Gitmeme şansı çok az. Çok az yani. Lan yoksa niye ödesinler adamların borcunu? Niye alsınlar Lunge'un sistemini kendisine? Niye görüşsün Trump elin Dukwo'nun Güney Koreli adamıyla, değil mi? Ve XRP, XLM zaten yürüyor gidiyor. XRP yürüyor gidiyor zaten. Altcoin'leri onlardan başladı. Ama ben yine söylüyorum yani. Bugün baktığınızda Lunge'un fiyatını çok düşük görebilirsiniz. Ama yarın baktığınızda Lunge'un fiyatını alamayacağınız bir seviyede göreceksiniz. Ya da XLM'nin fiyatını ya da referalin fiyatını. Mesela bir siteye yatırım yaptık, bir sitenin fiyatını. Ondan sonra Meme tokenlarda mesela ben kesinlikle yani meme token dediğiniz abi güzelse, yapıştırır giderse, pazarlaması iyiyse meme token dediğiniz proje ben sevmesem de ön satıştan bir 100 dolarlık 1000 dolarlık yeter abi, tamam. Yani çok fazla abartmaya gerek yok bir şeyleri. O vurur, bu vurur ama şansımızı bu kupondan yana kullanıyoruz. Hani bizim yatırım yaptığımız kripto para birimi şu anda mesela bana şunu anlatın ha. Mesela Ethereum'a ben <coughs> yatırım yaptım da çok para kazandım. Değil yani bunları. Bitcoin mesela çok para mı kazandı? 60 bin dolardan 97'ye çıktı. %30 arttı. Çok para mı kazandı? 100 dolar atsan 130 dolardı Bitcoin. Bu kadar bağırışa çağrışa yani gerek yok. Yani düşse de gerek yok, yükselse de gerek yok. Mesela bugün Ethereum'dan çok mu para kazanıldı? XRP 5x yaptı. XRP 5x yaptığında çok mu para kazanıldı? Hani var mı 100 bin dolar atan 5x'te 500 bin dolar yaptım diye? Varsa yazsın abi. Ama hiçbirinde yükseliş yok. Şu anda altcoin'lere para girmedi daha. Ve bu fiyatları bir daha göremeyeceksiniz abi. Bak 2 trilyon dolarda bir market cap var şu anda Bitcoin'de. Bu market cap'i hayatta göremeyeceksiniz. Bak bu yıl içinde bizim tahminimiz 10 trilyon dolarda. Trump gelmesiyle birlikte bizim tahminimiz yani 20 trilyon dolara kadar çıktı. Toplam piyasa hacminden konuşuyorum. Yani şöyle şu yani 3.25 trilyon dolar vardı ya. Bu 20 trilyona kadar çıkabilir abi. 20 trilyon dolara kadar. Bunun kaç katı? 7 katı. Hepsini 7 ile çarp yani. Hepsini ortalama 7 ile çarp demektir bu. Ne olacak? Yine spotta bekleyen kazanacak. Yine biz kazanacağız. Yani biz zaten kaybetmiyoruz ki. Biz kaybetmiyoruz abi. Yani ya bazıları diyor ki ya bu çok düştü falan, kaybettik falan. Eğer yani geçim sıkıntısı çekmiyorsan ve istenmeyen para yaptıysan şu an boğa sezonundayız zaten. Yarın bir gün güm diye Bitcoin'i 10.000 dolarda görürsün. Aklın şaşar. Bitcoin'i 10.000 dolarda gördüğün zaman alttaki bütün coinleri 5 ile 10'la çarp zaten. Çünkü Bitcoin'in bütün algoritması bütün coinlerde var. Yani bütün yazılımı, blockchain'i bütün coinlerde var. Biz burada ne anlatmaya çalışıyoruz? Spot'ta sen para yatırdığın sürece spot'ta para kazanırsın. Ha, ne yapacaksın? Doğru projelere yatırım yapacaksın. Ne yapacaksın? Risk alacaksın biraz. Bunu yapacaksın, risk alacaksın. Bizim yatırım yaptığımız proje biri çökmüş, biri ICO'dan başlamış. Yani bir tane coin vardı. O da 35-40. Sırada aldık XLM'yi. Bir tane coin vardı yükseklerden.
Onun haricinde öyle baktığınız zaman bu coin ya müthiş bir coin, işte bu coin buralara gider, şuralara gider, şunu yapar, bunu yapar dediğimiz bir coin olmadı. Ama en çok parayı biz kazanacağız. Bakın görürsünüz yani bu Haziran'da Temmuz'da da konuşuruz. Şu altcoin patlaması bir gelsin, ondan sonra daha rahat konuşuruz. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bu savaşta Rothschild'ın hamleleri bunlar. Unutmayın. Bakın unutmayın. Şunu da unutmayın. Trump'ın Biden'ın engellediği, aslında kripto paraları hukuken engelletmeye çalıştığı ve her sürekli dava açtığı olaylar emirleri Rothschild'dan geliyor demokratların. Cumhuriyetçilerin emirleri de BlackRock'tan geliyor. Yani Rothschild silah elinde tutarak her şeyi ele geçirebileceğini zannediyor. BlackRock da parayı elde tutarak her şeyi ele geçirebileceğini zannediyor. İkisi de lanet bir şirket. Yani ikisi de öyle sevilesi bir şirket değil. İkisi de kötü bir şirket. İkisi de kötü bir şirket. Trump paranın tarafında. Olay bu kadar basit. Savaşlar bitsin, ben parayla hallederim diyor. Bugün diyor mesela Kanada'yı batırırım diyor. İstediğim ülkeyi batırırım diyor. Bir vergi çıkartırım. Paralarını alaşağı ederim diyor Trump mesela. Savaşa gerek yok diyor. Yani bu iki tane şirketin çatışmasını izliyorsunuz. Tamam, yani para kazanacaktır. Ne kazanacak? Yani burada yani Rothschild'ın yok oluşunu izleyeceğiz İngiltere'de. Bu kadar basit. BlackRock kazanacak. Zaten Trump da kendi coin'ini Amerikan başkanının bile bir coin'i var demek için çıkarttı zaten, buraya koydu. Yoksa Trump'ın 5 milyar dolara ihtiyacı mı var? Yani abi Trump çok büyüktür bu arada, 5 milyar dolar falan gerçekten, yani 4 milyar dolar Trump için para değil, onu da söyleyeyim size. Yani sadece isim olsun diye buraya çıkarttı coin'ini. Yoksa coin işte birinci sıraya gidecek, şu olacak bu olacak değil. Amerikan başkanının bile coin'i var diyor. İnsanları biraz da çağırıyor Amerika'ya. Neyse arkadaşlar, çok konuştum. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Bu düşüşler geçer, merak etmeyin. Ne düşüşleri gördük. Bunlar ne ki? Yani %20, %15. Bunlar önemli değil. Önemli olan işin sonucunda hedefe ulaşmak. Hedefinizde 10x varsa, 100x varsa o 100x'e geldiğinde koyarsınız, geçersiniz. Bu kadar basit. 10.000 dolar atsanız 1 milyon dolar vurursunuz, çıkarsınız. 1000 dolar atsanız 100.000 dolar vurursunuz, çıkarsınız. Ama niye? Ama nasıl yaparsınız bunu? Bu parayı bozmayarak yaparsınız. Doğru zamanı bekleyerek yaparsınız. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.